Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videonun kapağından da gördüğünüz üzere size YouTube'u bıraktığımı açıklama şeklinde yapmak istedim. Yani normalde hiçbir şey söylemeden gidecektim ama bunu bilmeye hakkınız olduğunu düşündüm. Yani aslında bir bırakma nedenim de var. Bırakma nedenim çok fazla linç almam arkadaşlar. Ben kanaldan gizlesem de bir şekilde onlar beni tekrar buluyor. Hatta fake hesaplar açarak oradan yazıyorlar. Bu yüzden ben buna çok sinir olmaya başladım. Yani küs olduğum arkadaşlarım mı deseniz, üzerime iftira atan kişiler mi deseniz. Mesela daha dün çekilişi biraz geç açıklayacağım için bir tane kız abonelikten çıkıp bana fesat diye iftira attı arkadaşlar. Yani ben de artık bu duruma üzülüyorum. Eskiden hiç takmıyordum ama ben de gerçekten üzülmeye başladım arkadaşlar. Ben de kendimi daha fazla üzmeyip kanalı kapatmayı düşünüyorum. Yani bu da bir açıklama videosuydu. Tek nedeni bu da değil arkadaşlar. Ekranda çok fazla vakit geçirmeye başladım. Yani çok fazla vakit geçirdiğim için gerçekten benim de artık bir yandan beynimi etkiliyor bu ekrana bakma süresi. Ve yani YouTube'da çok fazla vakit geçiriyorum artık. Bu video paylaşarak, editleyerek yani ekran süremi de azaltmam gerekiyor. Zaten ailem de söylüyordu bence artık bu YouTube kanalını kapat büyüdün diye. Ben de onların sözünü bir keresinde de olsa dinleyip kanalı kapatmaya karar verdim arkadaşlar. Umarım saygıyla karşılarsınız. Yani uzun uzun konuşacağım bu videoda. Sonuçta son videom. Yorumlara da artık yazarsınız son bana söylemek istediğiniz son şeyleri. Yani son bir kez okurum. Sonra da bütün videoları silip kanalı kapatırım artık. Yani evet 349 aboneydik. Zaten 350 de bir türlü olamadım. Olduğumda düştüm. Bu yüzden daha hedefime bile ulaşamadım yani. Benim hedefim aslında arkadaşlar 400-500 aboneydi. Ya o abonelere gelince çok büyük kutlama videoları gelecekti. Kampanya videoları gelecekti. Ama ne abonem arttı ne de sevenlerim arttı. Zaten eskiden bir tane fan hesabı vardı benim için. Çağla. Çağla da kanalını kapattı yani. Sevilmediğimi fark ettim. Ben de neden devam edeyim dedim kendi kendime. Öyle yani arkadaşlar. Pek de sevilmiyormuşum zaten. Öyle. Artık hayatınızdan çıkıyorum. Beni sevenleri de buradan çok çok öpüyorum ve görüşürüz diyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Sevmeye de devam edeceğim. Zaten bir gönderi paylaşırım artık. Oradan mesajlaşırız. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar inandınız mı? Tabii ki de şakaydı. Bu linçleri de hiç aldırmıyorum. Ayrıca ekran sürem deyince zaten hiç umurumda bile değil. Notlarım da güzel. Yani neden bırakayım YouTube'u? Hepinizi trolledim. Hepinizi trolledim. Ha!
Böyle bir video yapmak istedim. Böyle kendimde eğlenmek istedim arkadaşlar. Zaten linç atanlar ne umurumda ne. Zaten kanaldan gizliyorum. Sonra gelseler bile onları da gizliyorum yani. <laughs> Giremiyorlar kanalıma. Girseler bile bir şey yapamıyorlar. Abone konusuna gelince de ya abone artsın artmasın ne olacak arkadaşlar? Siz varsınız ya, siz bana yetersiniz. O abonelerim yeter. Mesela StarNagixx yeter. Lilix Love yeter. Şu anki ismini hatırlamıyorum. Çenya yapmıştı en son. Sonra Adasum yeter. Yani siz yetersiniz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Zaten kanalı kapatmayı da asla düşünmüyorum. Ailem dese bile kapatmayacağım. Çünkü ben buna çok emek verdim ve asla emeklerimi hiçe sayıp kanalı kapatamam arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada yorumlara yazmayın öyle. Yani belli etmeyin ya şaka mıydı falan böyle şeyler yazmayın arkadaşlar ki izleyenler duygulansın, merak etsin. Hadi bu kadardı. Hepinizi çok çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.